Bedevi kampı geldi. Artık e, klasik iki şekilde ürettiğimiz askerler haricinde bedevi askerler üretebiliyoruz. Farklı farklı helci e, de var. İşte ne bileyim yine e, develerin üzerinden atak yapan, ok atan ve e, mızraklı askerler var. Bunlar la, e, duvar yıkıcılar, lağımcılar. En ucuz askerler mızraklılar. Onlar hemen şurada görebiliriz. Develer burada. Askerler burada. Hızlıca askerleri görelim. Bu da A diye geçiyor. beş saat yürüyor ama fena değil. Bunlar da yeni askerler. Ee, kralın görseli değişiyor. Şöyle diğer farklı kral şeyleri de var ama artık bu şekilde de özellikle bedevi tarzı bir şeyi seçenler de geliyor. Bunun haricinde hızlıca size gösterebileceğim. Ee, en önemlisi Türkçe dil desteğinin gelmesi. Yazılı olan her şey Türkçe oldu. Bu çok güzel. Herhangi bir şey rahatlıkla e, Türkçe'de anlamamızı sağlıyor. Bunun dışında yeni karakterler geldi oyuna. Hemen üzerlerine gelip göster- gösteriyorum. Sırıtan timsah. Dizaynı bu şekilde yapıyor. Ee, Kuzeyli e, Mücevher diye bir kadın karakter var. Artık kadın kral, e, kraliçeler de e, oyuna dahil olmuş durumda. Hep erkekti. Artık kadın karakterler de geldi. Burada e, Avere diye görüyoruz. Bedevilerle full şehir yapmış. Bedevi savunması yapıyor. Büyüleyici kahin. Kahinin de bu şekilde bir savunması var. Ve yeni şey, biz mesela Hristiyan şeyi seçtiğinizde kilise geliyordu. Ama artık Müslüman bir topluluğu seçtiğinizde e, cami özelliği eklemişler. Bu detay güzel olmuş. Muhafız gözcü. Bu arkadaş da biraz bu tadında hareket eden e, bir kral. Temel olarak hızlıca bu şekilde. Eğer beğenirseniz, yorum yaparsanız daha kapsamlı videolarla sizlerle tekrardan görüşmek dileğiyle.